İsimlerle temaslarda bulundunuz. Öncelikle bu görüşme ve temaslarda e, öne çıkan konular neydi efendim? Bu arada hemen bir girizgah da yapayım. Bir meclis başkanı da ilk kez kabul etti İmparator ve İmparatoriçe, değil mi?
Öyleymiş yani biz de bu akşam Meclis Başkanı'nın verdiği, heyetimize verdiği yemekte e, orada e, Japon mevkidaşlarımız söylediler. E, burada e, zaten alışılmış bir şey değil Meclis Başkanı'nın imparator ve imparatoriçe tarafından kabul edilmesi. Aynı şekilde dün de e, Veliaht Prens, e, e, Prenses e, beni ve eşimi e, kabul ettiler. Bu Türkiye'nin gücünü gösteren, Türkiye'ye verilen önemi gösteren e, bir e, durumdur. Bundan dolayı da fevkalade memnun olduğumuzu ifade etmek isterim. Bütün bu e, görüşmelerde e, iki ülke arasında tarihten beri gelen köklü ilişkileri, e, bunların üzerine oturtulacak e, geleceğe ait müştereken neler yapılabilir, bunlarla ilgili e, konuları gündeme getirdik. Ve tabii dünyanın hep yeni bir döneme doğru girdiğini hepimiz görüyoruz. Dünya artık tek bir devletin, tek bir bölgenin yönetebileceği, yönlendirebileceği bir yer, bir yer olmaktan çıkmıştır. Artık çok kutuplu dünya sisteminin kurulmakta olduğu bir döneme girdik. Bunun kapıları açıldı sonuna kadar ve ne iki kutuplu ne tek kutuplu bir dünya olmayacak. Bu şu demektir, dünyanın birçok yerinde yeni merkezler ortaya çıkacak. Ee, çok kutupluluk aynı zamanda çok merkezliliği gündeme getirecek. Çok merkezlilik de buna paralel olarak çok kültürlülüğü ortaya çıkaracak. Bunun için de dünyada e, bugün saysanız bir elin parmakları kadar e, ifade edebileceğiniz ülke vardır. Yeni dönemin şartlarına uygun yükselecek yeni merkezler olmaya aday, namzet olan ülkeler vardır. Bunlardan birisi e, Asya'nın en doğusundaki Japonya, bir diğeri de Avrupa'nın en doğusundaki Türkiye'dir. Bütün görüşmelerimizde bu ana tezi, yeni dünyanın oluşumunda yeni bir sistemin kurulması için müşterek neler yapılabilir, adaletli, hakkaniyetli bir sistemin kurulması için neler yapılabilir ve iki e, dost ülkenin e, derin tarihi köklü ilişkileri olan, kültürel olarak birbirine halklarının çok benzediği bu iki ülkenin önümüzdeki gelecekte temaslarını nasıl e, daha sıklaştırabilir ve ortak projelerle dünyanın farklı bölgelerinde etkin hale gelebilirler. Bunları konuştuk. E, şunu da görmekten çok çok büyük bir memnuniyet e, e, gördüm. E, yani bu ülkedeki yetkililer de Türkiye'nin yükselen gücünü farkındalar. Türkiye'nin önemini, bölgesel öneminin farkındalar. Nüfuzunun farkındalar. Özellikle e, büyük bir türbülans geçilen Orta Doğu coğrafyası, Balkanlar ve Kafkaslar'da Türkiye'nin e, ne anlama geldiğini, Türkiye ile dostluğun ne anlama geldiğinin farkındalar. Bunu görmekten dolayı büyük bir memnuniyet duyuyorum. Siz de az evvel ifade ettiniz. Esasında Türkiye iki bin on dokuzdan bu yana Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın e, liderliğiyle e, yeniden Asya girişimi adı altında bir e, atağa başladı. Yani Asya'daki bütün ülkelerle yakın ilişkilerimizi geliştirmek, var olan ilişkileri daha ileriye götürmek için e, adımları Türkiye çok e, güçlü bir şekilde atıyor.
Geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanımızın üç ülkeyi evet. nüfus bakımından ve ekonomik güçleri bakımından oldukça önemli olan Endonezya, Malezya ve Pakistan'ı ziyaretinin ardından bizim de tesadüfen Japonya ziyaretini gerçekleştirmiş olmamız Türkiye'nin Asya'daki etkinliğine de e, katkı sunacak e, temaslardır. E, İnşallah e, yine Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde bu e, yeniden Asya girişimi çok daha ileri noktalara gidecektir.
Evet. E, Sasakawa Vakfı'nda yaptığınız konuşmada Gazze ile ilgili de aslında dün yaptığınız konuşmada çok önemli mesajlar verdiniz.
Tabii Sasakawa Vakfı e, Japonya'nın imparatorun koruduğu önemli vakıflardan birisi. Dünya ölçeğinde e, itibarı olan. Ben deniz on sene evvel buraya geldiğimde başbakan yardımcısıyken yine Sasakawa Vakfı'nda e, bir konuşma yapmıştım. E, o zaman da yeni bir küresel e, Pax kurmanın, barış e, Pak, Pax'ı kurmanın imkanı var mıdır konusunu konuşmuştuk. Ne yazık ki on sene geçtikten sonra e, durumun daha iyiye gittiğini söylemek mümkün değil. Daha kötüye gitmiş, daha adaletsiz, daha dengesiz, daha fazla çatışmanın, daha fazla hakkaniyete aykırı tutumların ortaya çıktığı bir durum, bir gelişme olmuştur. Bunun için özellikle Gazze'deki olay sadece Filistinlileri ilgilendiren bir soykırım olmanın çok ötesinde bütün insanlığı ilgilendiren ortak bir dava haline dönmüştür. E, bu anlamda da dünyanın neresinde olursa olsun hakkaniyetten, insanlıktan, vicdandan, insaftan yana olanların Filistin halkının hakkını, hukukunu korumak için e, yeni fikirleri geliştirmesi, e, sadece, sadece Gazze özelinde değil, bütün dünya genelinde hakkaniyeti, adaleti savunan bir küresel sistemi inşa etmesi için çalışması lazım. Bu sadece siyasetçilerin görevi olmanın ötesinde, bilim insanlarının, işte Sasakawa Vakfı gibi düşünce kuruluşlarının, dünyanın birçok yerindeki araştırma enstitülerinde ortak vazifesidir. E, artık e, bu anlamda e, dünyanın beşten büyük olduğunu somut olarak anlatmak ve bütün dünya ülkeleriyle Cumhurbaşkanımızın her yıl neredeyse Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda tekrarladığı ve artık bir motto haline gelmiş olan e, bu konuyu, yani dünya beşten büyüktür gerçeğini artık ete kemiğe büründürerek bütün dünyanın farklı yerindeki ülkelerle birlikte çalışmak ve uluslararası sistemi değiştirmek mecburiyetindeyiz. Yoksa bu dünya çivisi çıkmış bir vaziyettedir. Dün de ifade ettim. Bundan sonra e, eğer böyle giderse dikiş tutması mümkün değildir. Allah muhafaza, isteyenin, güce sahip olanın, silaha sahip olanın, paraya sahip olanın istediği şekilde dünyayı dizayn edeceği bir dönem geride kalmalıdır. Bunun için de bütün gücümüzle mücadele edeceğiz.
Şimdi Türkiye'nin e, Orta Doğu'da aslında çok önemli bir aktör olduğunu artık her gittiğimiz ortamda işitiyoruz. E, Sasakawa Vakfı e, Onursal Başkanı bunu bir kez daha dün aslında altını çizdi. Ne kadar önemli olduğunu Türkiye'nin. Siz muhataplarınızla Türkiye'nin Suriye'deki yol haritasıyla ilgili e, neler konuştunuz? Onların yaklaşımı nasıl?
Ee, tabii Daha evvel buraya gelmeden evvel de mesela Avrupalı e, birçok e, mevkidaşımızla yaptığımız görüşmelerde en son e, Avrupa'nın Dışişleri Bakanları e, e, Başkanı olan e, e, Kaja Kallas hanımefendi, arkasından Agitpa'nın parlamento başkanı olan e, Pia Kauma hanımefendi ile de yaptığımız görüşmelerde şunu gördük. E, maalesef Avrupa ülkeleri özellikle Suriye özelinde e, nasıl hareket edeceklerini, Suriye'nin gelişmeleri nasıl seyredeceğine dair e, bir belirsizlik ve endişe içerisindeler. E, oradaki gelişmeleri e, çok yakinen takip edemiyorlar. Bu kadar hızlı bir şekilde rejimin nasıl değiştiğini anlamakta güçlük çekiyorlar. E, halbuki buradaki e, muhataplarımızla konuştuğumuzda da aslında yeni, ani bir şey olmadı. altmış bir yıldır devam eden bir diktatörlük var. Böylece bardak e, damlaya damlaya bir yerde geldi, taşma noktasına geldi ve Suriye'de e, Suriye halkının e, gerçekten yeni bir umuda doğru e, yol almasını mümkün kılan bir dönem başladı. Şimdi bunun için de e, Türkiye oradaki gelişmeleri en başından itibaren iyi takip eden, on üç yıldır iç savaşta Suriyeli dostlarımızla, kardeşlerimizle yakın temasını e, sürdüren bir ülke olarak bundan sonraki süreçte de Suriye'deki e, dostlarımıza e, demokratik rehberlik edebilecek bir ülkedir. Ne olup bittiğini, Suriye'de kimin neye karşılık geldiğini, kimin kimle ne ilişkisi olduğunu çok iyi bilen bir ülke olarak e, Suriye'deki gelişmelerde tabii ki bizim de komşuluk vazifemizi yerine getirmemiz lazım. E, bu çerçevede Japon e, dostlarımızın da Suriye özelinde ama genel olarak Orta Doğu'da neyi, neyin nasıl olup bittiği konusunda e, endişeleri, e, belki anlayamadıkları bazı hususlar var. Bunları kendileriyle açık bir şekilde konuşma imkanımız oldu. E, bölgede e, demokrasinin e, ve istikrarlı bir yönetimin var olduğu neredeyse tek ülke Türkiye'dir. Türkiye'nin bu anlamda bütün bölge ülkelerine e, ilham kaynağı olabilecek, rehberlik yapabilecek bir potansiyeli var. Suriye'de bizim şunu da çok net bir şekilde söylüyoruz. E, yani yakın coğrafyamızda var olan ülkelerin hiçbirisini iç işlerine karışmak gibi bir derdimiz yoktur. Bizim tek beklentimiz bütün ülkelerin, toplumsal kesimlerin tamamının temsil edildiği olgun bir demokrasiyi inşa edebilmeleri ve e, kendi kurumsal kapasitelerini artıran, e, gerçekten iyi çalışan bir devlet mekanizmasına sahip olabilmeleridir. Türkiye olarak biz ne yapabilirsek, Japon dostlarımız ne yapabilirlerse, dünyanın başka yerinde hakikaten amacı dünyanın başka bölge, bölgelerini sömürmek olmayan ülkelerin burada samimi olarak elini taşın altına koyması lazım.
Lazım, evet. Ee, şimdi Türkiye'nin kilometrelerce uzağındayız ama biraz da son soru olarak bir iç siyasete dönmek istiyorum açıkçası. Şimdi muhalefet partileri artık bir bir Cumhurbaşkanı adayları isimleri üzerinde konuşmaya başladı. Ee, bunlar tartışılmaya başlandı. Ee, Cumhurbaşkanı'nın e, Cumhurbaşkanı'nın açıklaması ise çok net. Bu konuda bir erken seçimin söz konusu olmadığını söylüyor. Siz meclis başkanı olarak e, bu konuda ne öngörüyorsunuz? E, neden Türkiye'nin yeni bir anayasa değişikliğine ihtiyacı var?
Şimdi tabii yani önce şunu söyleyelim, muhalefet e, her zaman erken seçim talep edebilir. Bu çok doğal bir muhalefet e, e, tarzıdır ve beklentisidir. Ancak e, erken seçimin konuşulabilmesi için e, erken seçimi gerektirecek siyasal şartların olgunlaşması lazım. E, şu an e, gördüğümüz Türkiye'de erken seçimi gerektiren bir durum söz konusu değildir. E, Türkiye'de istikrarlı bir şekilde e, seçilmiş, yeni seçilmiş olan bir hükümet söz konusudur. Sayın Cumhurbaşkanımızın e, başkanlığında e, bu hükümet e, görevine devam ediyor ve e, iki bin yirmi sekiz yılında Türkiye normal vaktinde seçimlerini yapacaktır. Dolayısıyla bu e, talep etmek başka bir şey. Talep ettiğimiz bu erken seçimin, muhalefetin talep ettiği erken seçimin gerçekleşmesi için siyasal şartların artı sayısal şartların oluşması bambaşka bir şeydir. E, şu anda böyle bir e, imkanın olmadığını, böyle bir e, siyasal atmosferin ve siyasal, e, sayısal gücün söz konusu olmadığını e, ifade etmek isterim. Kaldı ki hakikaten Türkiye'nin yirmi sekizinci dönem meclisi, yani bizim e, şu anda bulunan Türkiye Büyük Millet Meclisi tarihi sorumluluğa sahip bir meclistir. E, iki bin yirmi üç yılında Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutladık. E, bu e, bizim gibi büyük devlet geleneğine sahip olan bir ülkede yeni bir dönemin başlangıcı demektir. Yani Cumhuriyetimizin ikinci asrına giriyoruz. Türkiye hedeflerini tek tek gerçekleştirerek yürümüş. İlk yüzyılda çok büyük zorluklar, güçlükler yaşamışız ama sonuçta büyük de bir mesafe kat etmişiz. Eksiklerimiz var. Eksiklerimizden birisi de Türkiye'de tam manasıyla sivil, katılımcı, demokrat, özgürlükçü, güçler ayrımı prensibini esas alan ve e, gerçekten yargı bağımsızlığı prensibini de güçlü bir şekilde e, gerçekleştirmiş olan yeni bir anayasaya ihtiyaç var. Ya bu benim e, kişisel görüşüm değil ya da Türkiye'deki meclisteki bir partinin, iki partinin görüşü değil. Şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunan on dört siyasi partinin e, hemen hepsinin ya e, seçim beyannamelerinde ya parti programlarında erken seçim talebinden bahsedilmiş ya da çok köklü bir anayasa değişikliğinden bahsedilmiş. Dolayısıyla bu bir toplumsal talep e, olduğunu düşünüyorum. Bunun ötesinde meclisin böyle bir sorumluluğu olduğu kanaatindeyim. Evet, şu eleştiri, şu söylenebilir. Efendim kaç kere bu anayasa değişti, daha ne istiyorsunuz diyenler var. Onlara şunu söyleyebiliriz. Anayasa kaç kere değişmiş olursa olsun hala bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nın ve bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın darbeci ruhu anayasanın metni içerisinde gizlidir. Dolayısıyla bunun e, gerçekten iyi tartışılarak bir partinin, birkaç partinin anayasası değil, milletin anayasası olarak bir toplumsal uzlaşı olarak gündeme gelmesi, bunun için de herkes görüşlerini ortaya koyması lazım.
Bir uzlaşı halinde.
Başından beri benim yapmaya çalıştığım meclis başkanı olarak e, burada e, gerçekten demokratik ve olgun bir müzakere sürecini yönetmektir, yönlendirmektir. Sadece e, partilerin, sadece milletvekillerinin değil, e, üniversitelerin, işte akademi çevrelerinin, yargı çevrelerinin, e, geniş anlamda hukuk çevrelerinin ve S T K'ların herkesin e, sepetindeki pamuğu ortaya koyması, Görüşlerini müzakere etmesi tartışılmadan bir sonuca varılamaz. Herkes tartışmanın aktif tarafı haline gelmesi ve sonuçta Türkiye'ye yakışan ikinci yüzyılımıza, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına, Türkiye yüzyılı olarak önümüze koyduğumuz ve bütün dünyada, hele yurt dışına geldiğimizde görüyoruz, bütün dünyada artık itibarı yükselen bir Türkiye'nin e, bu beklentilerine uygun anayasayı ortaya koymamız lazım. Sadece anayasada değil, başından beri söylüyoruz, bir ülkenin demografik, e, demokratik e, topografyasını belirleyen dört hukuk metni vardır. Anayasa, meclis iç tüzüğü, siyasi partiler yasası ve seçim yasası. Bunların dördünün de ümit ederiz ki bu parlamentoda çok kuvvetli bir şekilde ele alınıp demokratik hale getirilmesi kaçınılmaz bir sorumluluktur.
Anayasa değişikliğine ihtiyaç vardır ama erken seçim söz konusu değildir diyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz değerlendirmenizden için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Evet, Japonya'nın başkenti Tokyo'dan Türkiye Büyük Millet Meclisi Numan Kurtulmuş'un hem temaslarının ayrıntılarını hem de değerlendirmelerini aldık gündeme dair. Söz tekrar stüdyoda.
Önemli mesajlardı. Nazlı Çelik, teşekkürler. Biz de gündemle devam edelim bültene. Ukrayna lideri Zelenski'nin Ankara ziyaretini ve Rusya-Ukrayna savaşının sona ermesi için süren diplomatik